Hiç böyle çok çalıştığınız, uğraştığınız ve sonunda büyük bir başarı elde ettiğiniz oldu mu? Ama tam sevinecekken içinizden bir ses, "Ya bu seferlik şansın yaver gitti, bir sonrakinde kesin foyan ortaya çıkar" dedi mi? Veya önemli bir toplantıda herkes fikirlerini söylerken, "Herkes benden daha bilgili, benim burada ne işim var" diye düşündünüz mü? Hmm, o sesi hepimiz tanıyoruz. Eğer bu sorulara cevabınız evet ise, öncelikle şunu söyleyeyim, yalnız değilsiniz ve o içinizi kemiren, sizi sürekli tetikte tutan duygunun bilimsel bir adı var. İmpostor Sendromu, yani sahtekârlık sendromu. Hatta o kadar yalnız değilsiniz ki, şimdi sıkı durun, yapılan araştırmalar, insanların tam yüzde yetmişinin, yani neredeyse her on kişiden yedisinin hayatının bir döneminde bu hissi yaşadığını gösteriyor. Evet, yanlış duymadınız. Siz, ben, o çok başarılı gördüğünüz insanlar, birçoğumuz bu yoldan geçiyoruz. Peki, madem bu kadar yaygın, her on kişiden yedisini etkileyen bu duygu tam olarak ne anlama geliyor? Gelin, şimdi perdenin arkasına birlikte bir göz atalım. En basit haliyle İmpostor Sendromu aslında gerçeklikle hisleriniz arasındaki bir savaş. Düşünsenize, bir yanda somut kanıtlar var. Diplomalarınız, terfileriniz, aldığınız tebrikler, diğer yandaysa kulağınıza sürekli fısıldayan o ses. Ben bunları hak etmiyorum, hepsi şans. Bu kavram öyle çok yeni bir şey de değil aslında. İlk defa bin dokuz yüz yetmiş sekizde özellikle yüksek başarı gösteren kadınlar üzerinde yapılan bir araştırmayla tanımlanmış. Ama bugün çok iyi biliyoruz ki bu sendrom cinsiyet, yaş ya da meslek ayırt etmiyor. En tepedeki C E O'dan tutun da sınıfın en çalışkan öğrencisine kadar herkesi etkileyebiliyor. Şimdi geldik belki de bu analizin en ilginç, en "a bu benim" diyeceğiniz kısmına. Araştırmacılar bu sendromu yaşayan insanları genelde beş farklı grupta topluyor. Bakalım siz kendinizi hangisinde bulacaksınız? İlk tipimiz mükemmeliyetçi. Onun için hayat siyah ve beyaz. Gri alan diye bir şey yok. Ya bir iş yüzde yüz kusursuzdur ya da tam bir fiyaskodur. Başarı çıtasını o kadar yükseğe koyar ki o çıtaya atlamak neredeyse imkansızdır. En ufak bir pürüz onun için bütün emeğin boşa gitmesi demektir. İşte bu, mükemmeliyetçinin kafasının içindeki bitmek bilmeyen diyalog. Ne kadar başarılı olursa olsun asla tatmin olmaz. Çünkü zihninde hep o ulaşamadığı daha mükemmel bir versiyon vardır. Sırada doğuştan dahi var. Bu kişi bir şeyi kolayca ve hızla yapamıyorsa kendini direkt yetersiz olarak etiketler. Eğer bir konuda zorlanıyorsa bunu yeteneksizliğinin somut bir kanıtı olarak görür ve bundan büyük utanç duyar. Bu cümle doğuştan dahinin zihniyetini mükemmel bir şekilde özetliyor. Onlar için çaba göstermek, öğrenme sürecinin bir parçası değil, bir zayıflık işaretidir.
Ve solist. Adından da anlayacağınız gibi o her şeyi tek başına yapmak zorunda olduğuna inanır. Yardım istemek mi? Asla. Onun lügatında bu, ben başaramadım demenin kibarcasıdır. Bu yüzden de bütün yükü tek başına omuzlar, ta ki tükenene kadar. Dördüncü tipimiz uzman. Uzman bir konunun en ama en ince ayrıntısına kadar her şeyini bilmeden harekete geçmekten ölesiye korkar. Kendini asla yeterince bilgili hissetmez. Sürekli yeni eğitimler alır, sertifikalar toplar. Aslında bu, harekete geçme korkusunu gizlemek için kullandığı bir kalkandır. İşte bu düşünce uzmanı bildiklerini paylaşmaktan alıkoyar. Yetersiz görünme korkusu ne kadar bilgili olursa olsun onu sessiz kalmaya iter. Ve son olarak süper kahraman. O sadece iş yerinde değil, hayatının her rolünde mükemmel olmak zorundadır. İyi bir profesyonel, harika bir ebeveyn, düşünceli bir arkadaş, fit bir sporcu. Her alanda aynı anda zirvede olmaya çalışır. Ve bu alanlardan sadece birinde tökezlerse kendini tamamen başarısız sayar. Bu ya hep ya hiç zihniyeti, süper kahramanı sürekli bir tükenmişlik döngüsünün içine hapseder. Başarı onlar için keyifli bir yolculuk değil, yorucu bir jonglörlük gösterisidir. Evet, bu tiplerden biri, belki de birkaçı size çok tanıdık gelmiş olabilir. Peki ama neden böyle hissediyoruz? Bu hislerin kökü nereye dayanıyor? Ne olduğunu anladık, şimdi sıra neden sorusuna cevap bulmakta. Biliyor musunuz, araştırmalar bize gösteriyor ki bu sendromun temelinde yatan en önemli şeylerden biri sabit zihniyet. Yani zekanın ve yeteneğin doğuştan geldiğine, sonradan değiştirilemeyeceğine inanmak. Eğer böyle düşünüyorsanız, karşılaştığınız her zorluk ya da yaptığınız her hata kişisel bir kusurunuzun kanıtı haline gelir. Oysa gelişim zihniyetine sahip olanlar için çaba, öğrenmenin bir parçasıdır. Başarısızlık ise bir son değil, bir sonraki deneme için harika bir derstir. Ve tabii ki modern çağın en büyük tetikleyicilerinden birini unutmayalım, sosyal medya. O küçük ekranlarda herkesin en parlak anlarını, terfilerini, rüya gibi tatillerini görüyoruz. E, biz de kendi hayatımızın filtresiz, kamera arkası gerçekleriyle başkalarının özenle hazırlanmış o vitrinlerini kıyaslayınca yetersiz hissetmemiz neredeyse kaçınılmaz oluyor, değil mi? Tamam, durumu teşhis ettik, kök nedenleri anladık. Geldik en önemli soruya. Peki biz bu hislerle nasıl başa çıkacağız? Şimdi size herkesin hemen uygulayabileceği somut stratejilerden, bir nevi ilk yardım çantasından bahsedeceğim. Bu dört adım, o içimizdeki eleştirel sesi yönetmek için müthiş bir yol haritası. Birincisi, bu hissi adlandırın ve güvendiğiniz biriyle paylaşın. Bir arkadaş, bir akıl hocası. Yalnız olmadığınızı görmek bile inanılmaz bir rahatlama sağlar, inanın bana. İkincisi, bir başarı dosyası oluşturun. Aldığınız her övgüyü, tamamladığınız her zorlu işi, size gelen olumlu e-postaları bir yere not edin. O şüphe anları geldiğinde açın ve kanıtlara bakın.
Üçüncüsü, mükemmel kelimesini bir süreliğine hayatınızdan çıkarın. Yeni favori ifadeniz yeterince iyi olsun. Ve son olarak, belki de en zor ama en etkilisi, biri size iltifat ettiğinde aman canım ne yaptım ki diye geçiştirmek yerine bir an durun, gülümseyin ve sadece teşekkür ederim deyin. Bu beyninize başarınızı küçümsememesi için verdiğiniz küçücük ama inanılmaz güçlü bir sinyaldir. Her teşekkür o iç sesi biraz daha susturur. Çok sevdiğim bir söz var, aslında her şeyi özetliyor. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz, kusursuz olmak zorunda değilsiniz. Önemli olan o hedefe ulaşmaktır. Başarı kusursuzlukla değil, tamamlanmış olmakla ölçülür. Şunu asla unutmayın. Eğer o toplantı odasındaysanız, o iş teklifini aldıysanız, o başarıyı elde ettiyseniz bunun bir sebebi var. Şans eseri değil, oraya aitsiniz. Bu, sizin kim olduğunuzu tanımlayan kalıcı bir etiket değil. Sadece yönetilebilen, son derece yaygın bir psikolojik deneyim. Onu hissetmeniz, sizin bir sahtekar olduğunuz anlamına gelmiyor. Sadece insan olduğunuz anlamına geliyor. Belki de o ses, konfor alanınızın dışına çıktığınızın, büyüdüğünüzün ve potansiyelinizin sınırlarını zorladığınızın en büyük göstergesidir. Belki de asıl başarı, o sese rağmen ilerlemeye devam etmektir.